FC25 kart açılım videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 3-5 paket açacağım arkadaşlar ama sağlam paket açacağım. 70 üstü. Güzel oyuncular bekliyorum. Hedef Mbappe, Messi. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. 78 var bir tane. 75 var. 78 bir tane daha var. Ve 78 bir tane daha var ama 5 tane oyuncu verecek. 5 tane nadir. Küçükten büyüğe gidelim isterseniz. Şöyle yapalım. 75 2'den başlayalım. Hadi bismillah. Vay. Hızlı iyi ama bende daha sağlam oyuncular var. Geçtik. Renato Sanches. Bu adam bayağı ün yapmıştı bir aralar. Nerede takılıyor şimdi? Benfica'da takılıyor. Devam. 78'ler kaldı. Hadi önce bir de bir tane çıkandan açalım. Tek nadir oyuncu. Sonra 2, sonra 5. Hadi bismillah. Geçtim. Rush. Abi şöyle sağlam bir kart versin ya. 80 üstü. Açtık. Heh, güzel bir şey geliyor. Stoper. La Liga'dan bir stoper geliyor. Atletico Madrid'den. Jimenez. İş yapar. İş yapar bende. Güzel. Bir de David gelmiş. David Trash. Son paketimiz arkadaşlar. Hadi bismillah diyoruz. Bastım. Sol bek. Abi kadın geldi ya. Hala. Yo bir dakika. Aynen. 84. Bir şey söyleyeyim mi? Güzel kart. Fizik falan iyiymiş, 85 ha. Sol bekte Camavinga'yı oynatıyordum. Galiba bu adam bu kadına geçeceğiz de bir boya bakmam lazım. 1.60 işte. Boyu kötü. Başka kim gelmiş? Gaya. Mitoma falan filan. İyi, 80'lik gelmiş 3-4 tane. Güzel. Evet arkadaşlar, bu videolukta benden bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Diğer kart açılım videolarına görüşmek üzere. Hoşça kalın.